Unicorn Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Akvaryum hobicileri tarafından renkleri dolayısıyla tercih edilen tetra balıklarını bu videomuzda sizler için hazırladık. Tetra balıkları Güney Amerika kökenli balıklar olup Brezilya, Kolombiya ve Peru gibi ülkelerin sularında bulunur. Su kriterleri yaklaşık yirmi ila otuz santigrat su sıcaklığı, altı ila sekiz P H su parametrelerinde yaşamlarını sürdürürler. Balıkların boyutları üç ila altı santimetre arasında değişim göstermektedir. Cinsiyet ayrımını yapmak cinsi olgunluğa erişen bu balıklarda kolaydır. Cinsi olgunluğa erişen dişilerin karın bölgesi şişkin bir form yapısına bürünür. Bu balıklar yumurtalarını tülbent üzerine saçarlar. Başka bir ortamda aynı su kriterleri oluşturaraktan bu tülbent oraya alınır ve yumurtanın açılımı bir hafta kadar sürmektedir. Balıkların beslemesi Japon balıklarına oranla zordur. Su kriterlerine toleransı düşüktür. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yorumlar ile bize katkı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.